Herkese merhaba, ben Merve. Bu videomda sizlere eyeliner nasıl uygulanır bunu göstereceğim. Hem de makyaj artisti sevgili Rıfat Yüzak'la birlikte. Uygulamaya başlamadan önce en çok merak edilen sorularla başlayacağız.
Herkese merhaba. Ee, bana da sana da birçok soru soruluyor eyeliner uygulamakla ilgili.
Evet.
Ee, ilk önce şunu söyleyebilirim. Ben genelde jel eyeliner tercih ediyorum.
Hı hı.
Sıvı eyelinerlar ve renkli glitterlı ve değişik cinste eyelinerlar var. Onları kullanmıyorsam eğer genelde siyah bir eyeliner için hep jel eyeliner kullanıyorum.
Mutlaka.
Ve böyle ince uçlu bir fırça kullanıyorum. Bunun kesik uçlu ve bir sürü çeşitleri de var. Eğer rahat ediyorsanız onlarla da yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, en çok sorulan sorulardan bir tanesi benim eyelinerım düzgün olmuyor, boyutu tutmuyor, birbirini tutmuyor gibi sorular soruluyor.
Birinin ucu yukarı, birinin ucu aşağı bakıyor.
Evet, bunu aslında çok kolay çözebileceğiniz bir sistem var. Ben o sistemden size bahsedeceğim. Siz de o sistem üstünden giderseniz çok sağlıklı, güzel eyelinerlar kullanabilirsiniz. Ee, ilk önce yapılan hata, herkes şey yapıyor. Bir kere de eyeliner tutup sonuna kadar ku-, bitirip yapmaya çalışıyor. Aslında hiç ona gerek yok. Eyeliner kullanmak gerçekten kolay bir şey. Bir kere bunu kafanızda oturtun. Daha sonrasında aynada kendinizi rahat görebileceğiniz bir pozisyona gelin ve, e, eyeliner'ı e, kirpiğin göz kapağınızın en yüksek noktasından başlatın. Orası şurası oluyor. Fırçanızın ilk dokunacağı yer. E, fırçanızın ilk dokunacağı yer kalın olabilir biraz. Onun için, e, eyeliner'ın en kalın olabilecek kısmı da buraya denk geliyor. Buraya ilk dokunarak başlayın. Ne kadar acemiyseniz o kadar küçük çizgiler yapın. Yani ilk çizginiz bir nokta dahi olabilir. Sonra ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta, beşinci nokta diye içe doğru gidin. Yani bir kere de kullanmaya çalışmak yerine buraya küçük bir çizgi yapın. İçeri alarak küçük çizgiler yapın. Sonra aynı küçük çizgiyi dışarı doğru devam ettirin. En son buradan tam şu kirpik dibinden yukarı doğru aynı şekilde minik minik çizgiler yaparak kuyruğunuzu belirleştirip içeri doğru da yine minik çizgiler halinde gelip içini doldurun. Bunu her gün üç kere, dört kere, beş kere yaparsanız on gün boyunca onuncu gün fark edeceksiniz ki gerçekten güzel bir eyeliner sonucuna ulaşıyorsunuz.
Pratik değil mi bu iş aslında Rıfat bu tarafta da?
Çok pratik aslında. Biraz daha pratik yaparak, biraz daha tekniğini bu to-, doğru teknik üstünden giderek on gün çalışın. Bence on gün sonra yorumlarda konuşalım.
<laughs> Süper.
Gerçekten güzel sonuçlar çıkıyor ortaya.
Hadi bakalım o zaman.
O zaman yavaşça başlıyoruz. Gözün tam, e, orta kısmına küçük bir çizgi yapıyorum. Ve sonra bu çizgiyi içeri doğru büyütüyorum. Hareketlerimi çok küçük küçük yapıyorum ki zigzag olmasın. Ta ki göz pınarına kadar minik minik tamamlıyorum. Sonra dışarı doğru aynı işlemi yapıyorum.
Eyeliner'a göz kapağının en yüksek noktasından başlıyoruz. Bu alan fırçanın ilk dokunacağı ve eyeliner'ın en kalın olacağı yer oluyor aynı zamanda. Küçük çizgilerle başlamak en iyisi. İlk çizgi bir nokta bile olabilir. Tek seferde çekmeye çalışmak yerine ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta, beşinci nokta gibi veya ufak aralıklı çizgiler yaparak birleştirebilirsiniz.
Bu şekilde çizgiler veya noktalar yaparak içe doğru gidiyoruz. Sonra aynı çizgiyi dışarı doğru da tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra en son göz kapağının bitimindeki kirpik dibinden yukarıya doğru aynı minik çizgileri yaparak kuyruğu belir- belirliyoruz. Sonra belirlediğimiz çizginin bitiminden içeriye doğru bir çizgi daha çekip birleştiriyoruz ve içini doldurmaya başlıyoruz. Eyeliner denemelerinizi jel eyeliner dışında kalem eyeliner, likit eyeliner veya dipliner gibi farklı alternatiflerle de deneyebilirsiniz. Biz bu uygulamada jel eyeliner kullandık çünkü kalıcılığı diğerlerine nazaran daha fazla ve duruşu e, mat bir duruşta. Ama eğer daha parlak e, bir duruş isterseniz dediğim gibi dipliner veya likit eyeliner de kullanabilirsiniz. Evet, eyeliner uygulamamızın sonuna geldik. Ama tahmin ediyorum ki aranızda merak edenler olacaktır. Diyelim ki Rıfat kuyruğu da biri aşağı biri yukarı baktı ya da çok kalın yaptık ucunu. Bunu nasıl düzeltiriz?
Ee, bunun için tamamıyla eyeliner'ınızı asla silmenize gerek yok. Öncelikle aşağı yukarı gibi şeyler olabilir ya da net olmayabilir eyeliner'ınız.
Hı hı.
Bunun için hemen bir, e, gözaltı kapatıcısından veya bir fırçadan yardım alın. Hemen eyeliner'ın kenarından böyle bir yukarı doğru hat yapıp onu bir fırçayla ya da bir kulak çubuğuyla düzelterek temizleyebilirsiniz, netleştirebilirsiniz. Ee, silmek isterseniz de tamamını silmeyin. Hata yaptığınız yerlerde göz makyaj temizleyicisine bir, e, çubuklu pamuğu batırıp ıslaklığını tamamen alıp onu bir kalem gibi düşünüp kenarından yavaş yavaş hareketlerle tamamıyla silebiliyorsunuz ya da düzeltebiliyorsunuz, inceltebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bunu yapmak çok kolay. Tamamen silmeyin. Aynen dediğim gibi düzeltip küçük ayarlar yapabiliyorsunuz.
Zaten çoğunlukla kuyruk kısmında hata olacaktır. O yüzden tüm tamamını hiç boşu boşuna dediği gibi Rıfat'ın silmeye gerek yok.
Aynen. Silmeye gerek yok.
Ucunu silip belki kurutup tekrar bir kapatıcı sürüp tekrar belki ucunu yapmaya deneyebilirsiniz.
Tekrar, aynen. Tekrar bir yapmak. Ki zaten on gün boyunca bunu denerseniz onuncu gün gerçekten başarılı olduğunuzu göreceksiniz.
<laughs> Ay evet, eğer gerçekten on gün boyunca denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz bununla ilgili. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Rıfat'ın da kanalını lütfen ziyaret etmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlgili linkleri zaten videonun açıklama kısmında da veriyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman.
Güle güle.
Hoşça kalın.